Düdük çaldı, maç başladı. Hakim Ziyech, Barış Alper. Rakibi geldi önüne. Barış Alper yerden bıraktı Mertens'e. Mertens savunma. Oyun devam ediyor. Barış Alper orta yaptı. Maçın hakemi düdüğünü çaldı. İşte bu pozisyonda yaşananlar. Kaan Ayhan. Ziyech tekrar. Mauro Icardi orta sahada pas dağıtıyor. Hücumları yönlendiriyor bu dakikalarda. Mertens topu aldı. Derrick Köhn. Köhn. Mertens bıraktı. Şut! Gol! Mauro Icardi! Atağı başlattı, yönlendirdi, gol attı, kendi bitirdi. Mauro Icardi, Galatasaray bir sıfır önde. Gol sayısı yirmi. Mauro Icardi. Ceza sahası dışından gelen bir gol daha. Sarı Kırmızılarda bu kez Mauro Icardi ve bir Icardi klasiği. Barış Alper. Icardi içeride. Köhn geliyor. Badu'nun sakatlığı. Yerde Badu. Barış Alper. Kaleye baktı. Sert vurdu Erdem, çift yumruk. Kaan Ayhan. Kaan. Aradan klas pas. Dries Mertens. Mertens ayağının dışıyla Icardi bıraktı, yeniden aldı. Mauro Icardi, Erdem. Erdem Can Polat parmaklarının ucuyla. Mauro Icardi. Dakika kırk. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa, gol! Abdülkerim attı. Hafta içinde imzayı attı. Bu maçta da golü attı. Abdülkerim Bardakçı kafayla iki sıfır oldu. Kerem'e koştu. Abdülkerim Bardakçı en iyi yaptığı işlerden biri. Hava toplarındaki klas kafa vuruşları. Yine onlardan biri. Fark iki. Pendikspor geliyor. Gökçan, Endri Çekiçi, Hakim Ziyech. Gökçan dokundu yine. Kaan Ayhan. Kerem Demirbay topu aldı. Direnç Tonusluoğlu ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı.
Halil'e doğru Nelson sektirmiyor. Umut Nayır kafayla gönderdi Thiam'a doğru Thiam. Yeniden Nelson. Umut topu aldı. Şut dışarıya. yirmi ikinci saniye. Icardi'nin baskısı, Icardi topu aldı. Mauro Icardi yerden gönderdi. Barış Alper dışarı gönderdi. Barış Alper Yılmaz. Bu baskı Mauro Icardi. Barış Alper topu istedi. Vuruşunu yaptı ancak kaleyi bulamadı. Musamba ortayı yaptı. Mehmet Thiam yerde kaldı. Nelson olan mücadelesinde kale vuruşu kararı. Nelson Thiam'ın yanında şu anda. Kerem Demirbay. Barış Alper fırladı. Geldi yine topu aldı Serkan. Barış Alper kurtardı, götürdü Barış Alper. Barış Alper, Mertens. Barış Alper yerden ceza sahası Ziyech. Ziyech şut, Erdem. Dönen top Icardi paralel gitti. Barış Alper aldı. Atak devam ediyor. Barış Alper şut, savunma ardından müdahale geldi Endri Çekici. Arka arkaya şutlar. Erdem savunma. Ardından uzaklaştırıldı tehlike. Endri Çekici kanatta. Endri topu aldı. Endri Çekici yaptı ortayı. Gol pozisyonu dışarı gitti. Umut Nayır çok hızlı geldi. Top dışarı gitti. Derrick Köhn, Barış Alper, Serkan mücadelesi. Barış Alper yine aldı topu. Ceza sahası girdi. Kaleye doğru gönderdi Erdem. Hakim Ziyech. Kaan desteğe geldi. Hakim Ziyech. Nuno önünde. Çalım attı gitti. Hakim Ziyech taraşı. Ziyech kaleye doğru gönderdi. Hakim Ziyech. Out. Galatasaray'ın gole yaklaştığı bir an daha. Rams Park'ta Ziyech. Yerden pas Ziyech. Çok klas döndü Ziyech. Ziyech. Torreira. Torreira. Kendi gidiyor Torreira. Verdi pasını Mertens'e. Lucas Torreira, Erdem. Erdem Can Polat. Torreira yerde kaldı. Oyun sürüyor. Tribünlerde müthiş bir uğultu var şu anda. Arno Lusamba. Lusamba kurtardı. Çalımı attı. Yerden Umut'a. Umut Nayır. Gökcan. Serkan ceza sahasında. Serkan şut. İsabet yok. Serkan Asan. Şimdi Torreira. Mertens topu aldı. Dries Mertens yerde kaldı. Direnç Torusoğlu devam diyor. Oyun sürüyor. Barış Alper. Barış Alper. Aldı topu yine Barış Alper. Rakibi karşıladı Murat. Barış Alper. Barış Alper gitti. Şimdi orta Icardi dışarıya. Dışarıya. Çok net bir pozisyon. Kerem hemen kullandı. Mertens. Berkan. Berkan. Ceza sahasında Berkan. Mertens. Dries Mertens! Çok rahat, net bir vuruş. üç sıfır oldu. Dries Mertens. Yıllar geçiyor, yaşı ilerliyor. Form geçici, klas kalıcıdır diyor Dries Mertens. Yine attı golünü. Mertens. Mertens, Kerem Aktürkoğlu. Kaan Kerem'e doğru. Kerem bıraktı. Mertens! Dışarı gitti. Halil. Gökçan karar serbest vuruş Pendikspor kullanacak. Endri Çekici içeri doğru gönderdi. Kafa, top ağlarda gol! Alpaslan top ağlara gitti. İtirazlar var Galatasaraylı oyunculardan. Eze, Abdülkerim mücadelesi ayakta kaldı Eze. Mücadelesini sürdürdü Eze. Top Eze'de. Gökçan geldi, aldı topu. Gökçan çalım attı. Şimdi orta. Şut kaleye doğru Muslera. Endri Çekici. Kön. Yerden Kerem'e iyi pas. Kerem Aktürkoğlu. Vinicius. Vinicius ceza sahasında çalım attı. Yerde kaldı. Penaltı. Karar penaltı. doksan artı iki sarı kart. Erdem Can Polat. Vinicius yerde, penaltı kararı. Kerem topu aldı. Kerem geldi. Kerem vurdu, Erdem. Erdem Can Polat. Penaltı kaçtı. Kerem penaltıda Erdem'i geçemedi. Durun diyor Direnç Tonusluoğlu. Yeniden tekrarlanacak penaltı. Kerem geldi, vurdu, gol! Penaltıdan Kerem Aktürkoğlu. Haftalar sonra golü buldu. Gol sayısını on iki yaptı. Galatasaray dört bir kazanıyor. Pendikspor karşısında Rams Park'ta.